Herkese merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Yasal uyarımızı yapalım. Buradaki yapılan çizimler ve yorumlar tamamen hayal ürünüdür. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Buradan yapılan işlemlere göre zarar edebilirsiniz. E, Matriks ekranımıza gelecek olursak bugün Cante hissesinin analizini yapacağız. Daha öncelerden de e, iki defa analizini yaptığımız hissede e, ilgi biraz büyük. E, bu konuda da bir talep var. E, şöyle bu hisse daha önce e, iki defa bir yükseliş yaptı. Kısadan konuşuyorum. Oradan e, aşağıya hızlı bir düşüş yapıyor. Yine yükseldi, yine düştü. Şimdi burada bizim e, önceden şu anda günlükte sattı bir defa. iki yüz günlüğe doğru bir hareketi var. Daha önceden de iki yüz günlüğe yaklaşıp buradan bir dönüş yapmış. iki yüz günlük hareketli ortalaması iki sıfır birde. Yani iki sıfır birin iki yüz günlükte altına sarkmadığı sürece herhangi bir problem yok. Şimdi şöyle e, bizim daha önceden e, bu hissede bir e, destek noktası var. Şimdi şöyle yani iki e, on üç diyebiliriz. Şöyle iki on üçlerde bir desteği var. Bu, bu destek tarafı çok sağlam bir destek. E, kaç defa çalışmış? Bakın geriye de, de direnç olarak çalışmış. Büyük yıkımda bile destek olarak çalışıyor. Yukarıya yükseliyor. Yine öyle. Aşağı doğru e, düştüğü zaman da yine bu sefer de e, aşağıdan düştüğünde iki yüz günlük direnç olarak çalıştırıyor. Şöyle iki on üçün e, üzerinde kaldığı sürece herhangi bir e, problem yok. Ama bugün ne oldu? iki lira on üç kuruşun altına sarktı. Şimdi bu iki lira on üç kuruşun altında iki lira e, iki liralara doğru, yani iki yüz günlük hareketli ortalamasına bir hareket e, görebiliriz. Şöyle eğer bu iki liranın da altına sarkarsa şurada yaklaşık bir lira seksen kuruşta bir desteği var. Bakın burada da çalışıyor bu daha önce. bir seksende desteği var. <clears throat> Onun da altında zaten şöyle bir kırklara, bir otuz beşlere hatta kadar, bir otuz altılara kadar bir geri çekilme olabilir. Şimdi şu, burada e, iki on üçü takip etmemiz lazım. Yarın e, yani en azından şu yüz günlüğünde tutunup yüz günlüğün üzerine iki lira on beş kuruşun üzerine atması gerekiyor. Altında bir seksen ve bir otuz altı var. Yani buralara e, düşüş devam ederse, iki yüz günlük kırılırsa buralara kadar bir geri çekilme olabilir. Yani ama önemli bir lira seksen kuruşta bir desteğimiz var. Şimdi şöyle diğer ekrana gelecek olursak bakın M O S indikatörü e, sat vermiş. Bu al verdiği yerde kaçtı? iki lira sıfır dört kuruş. Sat verdiği yer bu düşüşten sizi kurtarıyor. iki lira kırk yedi kuruş. Ama şöyle e, mesela, mesela bu günlükte iki lira kırk yedi kuruşta sat veriyor ya. Hani daha öncü bir hareket bekliyorsak şöyle e, saatliğini aldığımızı düşünelim.
Şimdi burada e, iki liradan al veriyor. Hatta şöyle iki lira yirmi sekizden e, al verdiği yer iki lira yetmiş bir kuruşta sat veriyor. Şunu demek istiyorum. Şimdi bu günlükte burada e, açtınız bunu. Ne yaptı? iki lira dört kuruşta al verdi. Saatle aldın. Daha önce olsun diye yukarıda zirvede bakın. iki lira yetmiş bir kuruş. Burada günlükte sat verdiği yer kırk yedi kuruş. Yani arada nereden baksanız otuz kuruşluk bir fark var. Yani şu mumda saatlikte sata dönmüş. Şimdi burada M O S'ta göre sattayız. Süper Trend'e göre sattayız. Yani şu anda bir e, olumlu bir durumda değil. Yani bunun tabi yine saatliğe alıp M O S'una bakmak lazım. Bakın burada da sata dönmüş tekrardan. E, saatlikte bile süper trendin altında. Şöyle bunun bir e, takasına bakalım. <clears throat> Bugün e, bir hisseden bir para çıkışı olmuş. Hatta ben şöyle şu on Kasım. on Kasım'dan düşüşten bu yana bir bakalım. on Kasım. Yani bakın satıcılar yüzde doksan, alıcılar yüzde kırk iki. Yani burada e, Bankof'un yoğun bir satışı var. Yani yabancıda yoğun bir satış var. Bunu e, bakalım bu taraf destekleyecek mi? Hissenin e, şu anda tahtacısı Halk Yatırım. E, hissede tahtacı alımda, hatta muazzam bir alımda. Bakın e, ama şöyle bakın. Şimdi bir şey göstereceğim. Şimdi buradaki ekranda Halk Yatırım'ın e, adı var mı? Yok. E, burada alıcı alım tarafında kim var? Garanti. Yapı Kredi. Burada Yapı Kredi var mı? Yok. Muhtemelen Yapı Kredi burada Halk Yatırım adını alıyor. Yani Halk Yatırım'a virmanlıyor. Bu bir. İkincisi e, burada ismi kimin yok? E, mesela bakalım kimin yok? E, Tebim var mı? Var. Kuveyt Türk var mı? Var. Bulls var mı?
Bulls yok. Muhtemelen bu da halk yatırım adına alıyor. Çünkü bu kadar e, lotu topladan şuradaki küçüğün neredeyse tamamı halk yatırıma çalışmış. Satıcı tarafına bakalım. Şimdi burada satış tarafında Deniz var. Hissede burada Deniz var mı? Yok. İş Garanti. Ee, Deniz, Bank of City yabancı satışı var işte yani hissede ama yoğunluk Deniz Yatırım, Bank of. Bunda Deniz Yatırım nerede? dokuzuncu sırada. Ee, yani bir hayli malı var. Ondan dolayı hisseyi baskılıyor. Ee, yani burada e, tabii e, hissede e, satış yönünde bir baskılama var. E, bunu da halk yatırım değerlendirmiş, toplamış düşüşlerini, bütün, bütün hepsini toplamış neredeyse. Yani bu, bu desteklerden dönerse yine bir aynı şu hareketlerden e, yapabilir. Yani şu yükseliş hareketlerini tekrardan yapabilir. E, bence bu M O S indikatörünü bu e, hisse için e, devamlı bir kontrol edin derim. Takasına da bakın. Kısada takip ettiğimiz yerde alt direncine gelmiş. Şimdi burada kısada e, iki lira on dört kuruş ama altına sarkmış. Dediğim gibi o destekleri takip edin. Yine orada verdik. Şöyle bakın e, şu ekrana tekrar gelelim. E, şurada aşağıda en dipte şöyle e, bir yükselenimiz var. bir lira doksan dokuz kuruş. Bu bir lira doksan dokuz kuruşu takip edin. Yani bunun altına sarkarsa stop olunabilir. bir lira doksan dokuz kuruş. Şimdi şöyle e, bir dakika. Şurada da bir desteği var bunun. Yükseleni var. Onun altına sarkmış mı? Daha önceden bu aşağı yukarı iki sıfır ikilerden geçiyordu. E şimdi bakın iki on ikiye yükselmiş ve bugün altına sarkmış. Zaten e, şurada e, demiştim daha önceden. İlk, şurada bir desteğimiz var. Bakın o da aşağı yukarı iki on ikilerde. Hatta şöyle iki on üçlerde. Bugün e, altına sarkmış. Yani bu bir doksan dokuzu takip edin burada. Yani iki yüz günlük hareketli ortalaması aşağı yukarı iki liralardan geçiyor. Yani iki liranın altına sarkmasıyla ilgili takip edin. Kısada da e, alt bandına gelmiş. Şöyle hareketli ortalamalarımıza bakarsak iki yüz günlük hareketli ortalamasına doğru bir harekete geçmiş. E, daha önceden de dediğim gibi buralardan yaklaşıp bir destek alıyordu. E, şimdi Cante'de e, burada belli bir süre zaten oyaladığı için şimdi burada bir mal toplama, daha önceden de söylemiştim. Bir mal toplama işlemi var. Ee, bunun da tabii e, hissede bir yerlere götüreceklerse de yeterli mal toplandıktan sonra olacaktır. Halk Yatırım da bu konuda e, iyi bir çalışma yapmış. Yani şu çizgi aralığını takip edin. Yani bu burayı geçemiyor şu anda. Şöyle E, bakın bunun daha öncekinde üstüne çıkmış. Şimdi e, şöyle e, zir, bu dip e, tepe. Şimdiki dip bu dibin dibin üstünde. Bu tepe bu tepenin de üstünde. Yani buralardan dönüyor olması lazım. Bunun altına sarkması bu hissedeki yükseliş trendinin bitti anlamına gelir. En azından bu formasyonun bittiği anlamına gelir. Buradan belki bir aynı noktaya bile gelse ikili dipten belki çalışırsa hani güzel bir e, yükseliş de gelebilir. Takaslarını da takip edin. Hacimlerine de bakın bunun. Yani bunun e, hacimlerinde bir yükselme var mı onu da inceleyin. E şimdi bu hacimlerde de bir düşüş var bakın. E, onun için e, bu konularda e, bence e, bu özellikle bu hisselere bu konularda hepsinde takibe bakın. Çünkü e, bir anda sert yükseliş ve sert düşüş yapıyor. Yani hem e, M O S T indikatöründe e, hem e, yine e, yaptığımız kısadaki çalışmalarda e, ben rakamların hepsini verdim. E, bunun e, şöyle bir daha verecek olursak üst bandı üç on iki, orta bandı iki elli üç, e, alt bandı iki, iki lira on dört kuruş. E, iki yüz günlük hareketli ortalamasını da takip edin. E, hissemiz şu anda söyleyeceklerimiz bu kadar. Takasında e, bunun tahtacının toplaması olumlu mu ama e, yabancının satışıyla düşüyor. E, yani hisse tepki verecektir diye düşünüyorum. Ama şunun altına sarkmasın. Yani bir lira doksan üç kuruşun altına sarkmamasına dikkat edin. E, yayınıma katıldığınız için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar.